Allah'a ulaşmak, onu bilmeye ulaşmak demektir. Yoksa Rabbimiz bir şeyin ona ve onun bir şeye bitişmesinden yücedir. Allah'a vuslattan, ulaşmaktan maksat zahiri ulaşmak değildir. O zaman ve mekandan münezzehtir. Maksat masivadan alakayı kaldırmak, kalpten başkasını atmak ve Allah'ı kudret, azamet, kibriya, kahır, celal ve cemal sıfatlarıyla bilmektir. Bu sufilerin dilinde dolaşan vusul, şuhut, müşahede, mükaleme, mücalese, sükun, temkin gibi tabirler hep bu tarifenin ruhlarının idrak ettiği ve sırlarının tattığı, Mevla'nın azamet ve celal gibi sıfatlarından kinayedir. Yoksa zahiri buluşma, görme, oturma, konuşma gibi değildir. Çünkü Rabbimiz bütün bunlardan münezzehtir. Ona yaklaşmandan maksat, onun sana yakın olduğunu görmen demektir. Yoksa sen nerede, ona yaklaşmak nerede? Yüce Mevla, kudret ve ilmiyle kullarını ihata etmiştir. Yerde ve gökte hiçbir şey ondan gizli değildir. Yakınlıktan murat işte bu olup, mekani yakınlık değildir. Kulun Allah'a yaklaşması tabirinden maksat, kulun Allah'ın onu her an gördüğünü ve ona yakın olduğunu bilmesi demektir. Hakikatler tecelli anında mücmel, kapalı ve genel olarak gelir. Beyanı ise hıfzedildikten sonra olur. Biz o Kur'an'ı okuduğumuzda onu dinle. Sonra onu açıklamak bize aittir. Kıyamet Suresi 18 ve 19. ayet. Arif'in kalbine gelen hikmet, marifet ve ilhamlar önce kapalı olarak gelir. Arif onu öylece hıfzeder, ezberler. Daha sonra o hikmetleri tefekkür edip manaları anlar. Vahiy dört kısımdır. Vahiy ilham, vahiy menam, vahiy ilam ve vahiy ahkam. İlk üçünde peygamber ve evliyalar müşterek olup, sonuncusu sadece peygamberlere mahsustur.
İlhamlar ariflere mücmel olarak gelir ve açıklaması daha sonra olur. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ayetler inerken unutma endişesiyle ayetleri tekrarlamaya çalışıyordu. Cenab-ı Hak buradaki ayet-i celileyi indirdiğinde artık Hazreti Cebrail'i dinlemeye başladı. Çünkü Yüce Mevla ayetleri korumayı üzerine almıştı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sonra anladı ve insanlara beyan etti. Ahkam vahyi koruma altındadır. Fakat evliyalara gelen ilham böyle değildir. Arif önce ilhamı alır, sonra onu kalbinde korur, tefekkür eder ve manasını anlar. Bu sebeple bazı şeyhler kalem ve kağıdı ellerinden düşürmemişlerdir. İlahi varitler sana geldiklerinde sendeki alışkanlıkları yok ederler. Melikler bir beldeye girdiklerinde orayı bozarlar, yerle bir ederler. Neml Suresi 34. Ayet. Varitler kahhar olan Allah'tan geldikleri için karşılaştıkları her şeyi yıkarlar. Hakkı batıl üzerine çarparız ve o da onu mahveder. Bir de bakarsın ki batıl yok olup gitmiş. İlahi varitlerden maksat Allah'ın kulun kalbine attığı şiddetli şevk, muhabbet veya korkudur. Alışkanlıklardan maksatsa kulun şehvet ve hevasıdır. Bu varitler mutlak kudret ve kuvvet sahibi Allah'tan geldiği için hiçbir şeyin onların karşısında durması mümkün değildir. Hak gelince batıl zail olur. Allah Celle Celaluhu'nun kulun kalbine attığı bir şevk veya korkuyla kul bir anda her tür kötü alışkanlıklarını terk eder. İmam-ı Rabbani Hazretleri, Allah'tan gelen bir cezbe, insan ve cinlerin ameline müsavidir demiştir. Bu taife içerisinde birçok kişinin ilahi varidat ile bir anda tövbe edip halini düzelttiği, içki, kumar, uyuşturucu, fuhuş gibi kötü alışkanlıkları bir anda terk ettiği sıkça görülmektedir. Hak bir şeyle nasıl perdelenir? Çünkü o, perde olacak şeyde bile zahirdir, mevcuttur ve hazırdır.
Kendisinde huzur bulamadığın bir amelin kabulünden ümitsiz olma. Semeresi hemen görünmeyen ameller de kabul edilebilir. İbadetlerin acilen meyve vermesi, yani onlardan zevk alınması veya daha bu dünyada faydasının görünmesi inşallah kabul olma alametidir. Fakat meyvesinin görülmemesi kabul olmamasının işareti değildir. Semeresi görülmeyen ibadetin makbuliyetini anlamak için şeriat cihetine bakılır. Şayet ihlas ve takva içeriyorsa inşallah makbuldür. O halde semeresi peşinen görülmüyor diye bir amel terk edilmez ve kabulünden ümit kesilmez. Bir abid Mekke-i Mükerreme'de 40 yıldır ibadet ediyor fakat her lebbeyk Allahümme lebbeyk dediğinde hafiften bir ses la lebbeyke ve la sadak, haccın da makbul değil diyordu. Fakat bu abid amelden vazgeçmiyor. Yine ibadetine devam ediyordu. Bir gün yanına bir adam geldi. Abid lebbeyk dediğinde yine la lebbeyk diye cevap geldi. Adam bu sesi işitince içinden bu adam terk edilmiş, kovulmuş bir adamdır diyerek ondan uzaklaşmak istedi. Abid, ne oldu da gidiyorsun diye sordu. Adam, sen lebbeyk dedin fakat sana la lebbeyk denildiğini işittim dedi. Abid, ben o sesi 40 yıldır işitiyorum ama ne yapayım? Allah'tan başka gidecek bir kapı var mı? 1000 seferde kovsa yine başka gidecek kapım yok ve onun kapısında durmaya da devam edeceğim dedi. Hak Teâlâ onun amelini kabul etti. Ondan razı oldu ve 40 sene sonra da olsa abid lebbeyk dediğinde lebbeyk ve sadek diye cevap geldi. Sonucunu bilmediğin varidi tezkiye etme. Çünkü buluttan murat yağmur değil, meyvedir. Yapılan ibadet ve çekilen zikirlerin maksadı, nefsi ıslah etmek, çirkin vasıflardan kurtulup zühd, seha, hilm, huşu, tezellül gibi güzel vasıflar kazanmaktır. Çünkü ilahi olan varitler bunları doğurur. Şeytani varitlerse kibir, nefis, hararet, kasavet ve ucup doğurur.
O halde sonucunu bilmediğin varidi tezkiye etme. Yani ilahi olduğunu iddia etme. İbadetinle övünme. Çünkü bulutlar yağmur için değil, meyveler olgunlaşsın diye beklenir. Yağmur aracıdır. Asıl maksat ekinlerin bitmesi, ağaçların meyve vermesidir. Nurlarını yayan ve sırlarını teslim eden varitlerin baki kalmasını isteme. Çünkü Allah her şeye karşı sana yeter. Fakat hiçbir şey seni ondan müstağni kılamaz. Hallerin sende kalıcı olmasını talep etme. Çünkü bazen zarar da verebilir. Yağmur faydalı olmasına rağmen kalıcı olursa zararı dokunur. İlahi varitlerin eseri marifet, yakin, zühd, rıza, huşu, tevazu, inkisar, sükun ve benzerleridir. Semeresini gördüğün varidin peşine düşme. Bir varit nurlarını açıklamış, sırlarını sana aktarmışsa artık ondan alacağını almışsındır. Netice hasıl olduktan sonra vasıtaya takılma. O varidin sende kalmasını talep etme. Çünkü maksut varitlerin kendisi değildir. Allah sana yeter. Bunu bilirsen başkasına ihtiyacın yoktur. Varitler seni ondan müstağni kılamaz. Ama o seni her şeyden müstağni kılar. Ondan başkasına göz dikmen, onu bulamadığını gösterir. Onun dışında bir şey kaybetmekten dolayı yalnızlık hissetmen, daha ona ulaşamadığının delilidir. Allah Celle Celaluhu bulan başka şey aramaz ve başkasına muhtaç olmaz. Varit veya hal ile sevinen daha ona hakikaten ulaşmamıştır. Allah'tan başkasına ihtiyaç hisseden daha onu tanıyamamıştır. Nasıl ki şeyhinden başkasına gönül bağlayan, şeyhine olan muhabbetine sadık değilse ve bu ondan istifade edemediğinin delili ise, Allah'tan başkasına ihtiyaç duymakta onu bulamayışının delilidir. Allah'a ulaşan kişi hal veya varidi kaybetmekten dolayı üzülmez. Allah var ya, hal varsın olmasın der. Kaybettiğiniz şeye üzülmeyesiniz ve size verdiğine sevinmeyesiniz diye. Hadid Suresi 23. Ayet.